Doldurdu Can'ı. Can'a beni Enes düşman etti arkadaşlar. Vallahi de billahi de. Her Allah'ın günü alıp Can'a gidiyordu, ben evde tek başıma kalıyordum. Dolduruyordu, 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 çocuğu getiriyordu. Vallahi de billahi de. Adım gibi eminim. Can Eda'ya kalkmış demiş ki Ahsen her gün senin videolarını izliyor falan filan. Ya keşfette gezerken Eda'nın bir fanının editini gördüğümüz zaman bile ilgilenmiyor. Ben Eda'yla video çekenleri bile engelliyordum ki Eda çıkmasın karşıma. Buse'yle aranı bozan Ahsen'miş. Kardeşim ben bunu 1000 defa söyledim. Yine söyleyeyim. Bak. Yine söyleyeyim. Ben Buse'ye Ahsen için veya Ahsen için, Ayşe için, Fatma için küsmedim. Ben Buse'ye kendim de dedim ki Eda'yla barıştın diye bitti. Dedim. Bu yani. Ya Buse'lik bir durum yok şimdi. Buse'ye katıyorsunuz, şimdi Buse yanlış anlayacak. Seni kötülemiyorlar. Ben de onları kötülemiyorum ki kardeşim. Ben sadece doğruları konuşuyorum yani. Ben bak gecenin bir vakti, sahur vakti. <clears throat> Bak sahurumu yaptım geldim. <clears throat> Bak şu an yani bir hatta ezan okuduğumu niyet edeceğim. Oruç tutacağım Allah'ın izniyle. Ben bu oruç ağzımla gecenin bir vaktinde yemin ediyorum. Ahsen için kesinlikle küsmedim ben onlara. Ben hiçbir kıza onları değişmezdim. Vallahi. Benim Ahsen'den, Ayşe'den, Fatma'dan önce de sevgililerim oldu. Ben kalkıp hiçbir sevgilimi onlara değişmedim. Ben dediğim gibi bana destek olmadılar. Benim yanımda olmadılar. Ben dedim ki bugün bunu yapan yarın zaten yapar. Ben İstanbul'a gittiğim zaman onlar için ailemi sildim gittim. Bunu Enes de Can da çok iyi biliyor. Benim ailem İstanbul'a gitmemi istemiyordu. Benim ailem İstanbul'a gitmemi istemiyordu. Ben İstanbul'a gittim. Ben İstanbul'a gittim. 6 ay annemle konuşmadım. 6 ay. Yani bir insan 6 ay niye annesiyle konuşmaz? Niye konuşmadım? Enes'le Can için konuşmadım. Ben abimle Enes'e küfür etti diye ben abimle tartışmıştım. Abimi engellemiştim. Abimi silmiştim. Dedim abi, dedim benim senin gibi abim yok bundan sonra. Enes de Can için yapmıştım. Ailemi karşıma almıştım ya. E onlar şimdi kalkmış diyorlar kız için sattım. Lan ailesini karşısına alan bir insan kız için seni niye satsın? Ailemi karşıma almışım diyor. Hala diyor kız için satmışsın.
Paso Ahsen'e sallıyorlar. Çünkü Ahsen duygusal bir kız. Ahsen'i öyle yıkabileceklerini sanıyorlar. Ama bilmiyorlar yanında ben varım Ahsen'in. Bilmiyorlar. Ahsen çok güçlü bir kız. Onlarda olmayan güç bile Ahsen'de var. Ahsen zamanında neler yedi? Onun bu laflarıyla boş hiç yıkamazlar. Ahsen oynamasınlar. Şu an beni yıkamayacaklarını çok iyi biliyorlar. O yüzden Ahsen'in üstüne yükleniyorlar. Beni yıkamayan Ahsen oynuyor. Yani bu. Benle küsüp gitti. Eda'yla video attılar. Bana inat olsun diye değil, Ahsen'e inat olsun diye yaptılar. Vallahi Ahsen olsun, inat olsun diye. Çünkü beni öyle yıkamazlar. Bana çok farklı şeyler yapmaları lazım yıkmaları için. Hatta yıkamazlar bile. Farklı şeye de gerek yok. Yıkamazlar. Onların amacı Ahsen'i yıkmaktı. Ama bak hala daha çok mutlu. Çok mutlu. Öyle yıkamazsınız. Anladın mı? Zamanında Öznur için bizi satmıştı. Engellemişti bizi. Öznur için küsmüştü bizle. Enes diyor ki bir sıkıntısı olduğu zaman ben koşuyordum. Senin sıkıntı olduğu zaman ben gidip dağda mantar mı topluyordum? Ben de senin sıkıntın olduğu zaman yanında duruyordum kardeşim. Çünkü biz böyleydik. Ben hiçbir derdimi Enes'e anlatmamışımdır. Ben bütün dertlerimi Can'la paylaşmışımdır. Benim canım bir şeye sıkıldığı zaman Can'la oturup konuşuyordum. Enes'le konuşmuyordum. Çünkü Enes dönek bir insan. Enes'in döneklik yapacağını tahmin edebiliyordum ben. Yani o kadar şeyimi paylaştığım için o kadar pişman oldum ki onlarla. Şimdi kim bilir ya gitmiş düşmanlarıma her şeyimi anlatmışlardır. Adım gibi eminim. Can aslında anlatmamıştır. Enes Can'ı doldurmuştur, Can anlatmıştır. Vallahi. Biliyor Can diyor ki mantı yaptım elimle götürdüm yüzünü astı. Mantı yapıp getirmedi kardeşim. Bana dedi ki Bilal yemek yiyeceğim mi? Ameledir. Bilal yemek yiyeceğim mi? Ben dedim ki he he olur yiyeceğim. Böyle mi yapayım? Yok. Ben dedim ki yok. Bu. Ben 3 gündür orada aç kalmışım. Son gün mü geldin bana dedim ki Bilal yemek yiyeceğim. Öznur'la Barış sen de yazmış. Ben o kadar kahpe bir insan değilim. Can Öznur'la buluşup video attığı zaman ben gitmedim Öznur'un yanına. Niye? Enes konuşmuyor diye ben gitmemiştim o gün. Enes demişti ki oğlum bir şey olmaz git demişti. Ben gitmemiştim. Hatta kuaförde tıraş oluyorduk. Can hemen tıraş olup hızlı hızlı dedi ki Öznur'un yanına gideceğim. Öznur'a video falan çekerim. Enes dedi ki bana git. Gitmedim ben o gün. Çünkü içini biliyorum. Git diyor ama içi dur diyor. Konuşmuyor çünkü.
Ben gitmemiştim Öznur'la video atmaya. Öznur'la sadece Enes küstükten bir gün, Enes küstükten sonra bir gün video çekmişimdir. O videoda da ben Öznur'la video çekerken Enes karşımda oturuyordu ben. Enes de vardı orada. Yani Enes'i bırakıp da gittim Öznur'la video çekim yoktu bende o. Yapmam. Ben şu an Öznur'la takipleşiyorum ama Öznur'la gram sohbetim yok. Sıfır. Yok. WhatsApp'tan da konuşmuyorum, şuradan da konuşmuyorum, buradan da konuşmuyorum. Kesinlikle konuşmuyorum. Sadece insanlar demesin ya Öznur takipten çıkmışsın, niye konuşmuyorsun falan, niye küstünüz? O muhabbetleri yapacak diye sırf sussunlar diye çıkmıyoruz birbirimizi takipten. Öznur'la da konuştuğumuz zaman demiştik birbirimize. Takipten çıkmayalım, olur sorarlarsa sormasınlar hani niye küstünüz falan filan diye.